Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Ali Kösebal. YouTube hesabıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi size itimizi göstereceğim. Aziz Allah kerime. La ilahe illallah. Evet arkadaşlar bakın. Gel gel gel. Kızım. Bu ne kızım? Hani kızım? Gel kızım. Gel. Gel. Ya kızım. Bakın arkadaşlar, almak istediği şey benim çayım. Ya kızım. Ne oldu? Bu ne? Şşt. Kedilerin baş düşmanı şerefsiz. Evet arkadaşlar, bizim kedilerin biri gelir mi ki acaba, bakıyorum. <laughs> Ya bizimkini gören kaçıyor. Evet şöyle gelelim. Gel kızım. Gel. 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 Şşt, kız. Aa, arkadaşlar bu bizim sokaktan geldi. Geleli daha bir hafta falan oldu. Tabii ilk geldiğinde masumdu. Yani ilk geldiği sıralarda benim yaklaşık yani süt verip beslediğim 8 kadar kedi vardı. Yani süt veriyordum. Köylün kedisi geliyordu. Ama bu beyefendi demeyeyim, bu hanımefendi geldikten sonra kendi 3 tane kedimden başka kedi kalmadı. İş. Tam yaramaz. Elimdeki çaya göz dikti. Şşt. Gel lan buraya. Gel. Gel. Ya bekçi mekçi de ağzına tükürdüm. Bayağı bir ömrü de sinirli. Şşt, kızım. Kızım bu ne? Şşt, şşt. Bu ne kızım? Arf. Arf. Kızım bak burada ne var? Gel. Ha, siz bunun böyle sakin olduğuna bakmayın. Gel. Kız. Şşt. Ah. <laughs> Kediler korkudan, yazık kediler korkudan <laughs> şeye çıkmışlar arkadaşlar. <laughs> Pencereye çıkmışlar. Şimdi ya bu böyle oldu ama öyle şu baştaki kedi zaten şunun yavrusu. Şöyle bakın size göstereyim. Bu yavru. Bu da anası. Ya bunu kaç kere elimden kurtardım. Tam boğacak alıyoruz. Ağzını kırdım. Arkamı dönüyorum, kediye basıyor. Bu erkek. Bu dişi. Evet arkadaşlar siz düşün. Şşt, kız.
E kızımı? E kızımı? Bana beni ısıracak. Lan! Sen ondan ne istiyorsun? Vicdansız. Evet arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Yani elimizden geldiği kadar videolar gelecek. Köy hakkında, hayvanlar hakkında. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı görebilirsiniz. Bugün de bu kadar. Kızım. Şşt. Şşt. Bak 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 bak. Lan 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 vicdansız lan. Gel. Kızım bu ne? Ben arkadaşlar çay vermedim. İlgisi gitti. <laughs> Yani arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.